Kardeşimizin biri sormuş. Hocam evimizin yakında düğün yapıldığı zaman küfür sözler duyuyoruz. Ne yapmalıyız? Biz şeriattan mükellefiyetimiz gücümüz oranındadır. Biz kafirler arasında şeyiz, mustazafız, zayıfız, güç sahibi insanlar değiliz ki sokaktaki münkeri değiştirmek noktasında bir mesuliyetimiz olsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki hadisi illettir, ölçüdür imanın derecesi için. Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedih. İşte kim eliyle bir münker görürse, kim bir münker görürse eliyle değiştirsin. Fe illem yestati fe bilisani. Ona güç yetiremeyen diliyle değiştirsin. Fe illem yestati fe bi kalbihi. Ona güç yetiremeyen de ne yapsın kardeşler? Kalbiyle değiştirsin. Ve zalike ed'aful iman, yani kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en zayıf noktasıdır diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden bu tarz hani gücümüzün dışında otobüste olsun, işte sokakta olsun, böyle düğünlerde olsun, farklı yani bizim müdahale edebilemeyeceğimiz ortamlarda buna benzer küfür sözler söylendiği zaman biz imanımız oranında bundan neyiz kardeşler? Mükellefiz. İmanımızın derecesine göre şimdi yani biz imanın kemaliyetini yerine getireceğiz diye de Müslümanların malına canına zarar getiremeyiz. Öyle mi? Yani bu usulü fıkıhta maslahat mefsedet babına girer. Yani maslahat nerede büyük, mefsedet nerede küçük? Mefsedet mi büyük, maslahat mı büyük? Bunların ne yapılması lazım? Her birinin vakasının, içtihadının yapılması lazım ki sağlıklı burada bir yorum yapabilelim. Dediğim gibi buğz etmekle memuruz. Bu olmazsa olmaz zaten bizim için. Evet. Mesele bu şekilde.